bin sekiz yüz yetmiş altı yılı Amerika Birleşik Devletleri'nin yüzüncü kuruluş yıl dönümüydü. Ülke çapında düzenlenen organizasyonların biri de Philadelphia'daki Büyük Endüstri Fuarı'ydı. Katılımcılardan biri olan Brezilya'nın meşhur imparatoru ikinci Pedro dahil herkesin nutku tanık oldukları icatlar karşısında tutulmuştu. Ancak beraberinde maddi bir kazanç getirmedikçe takdir edilmenin pek bir anlamı yoktur. Bunu bilen Bell, Antonio gibi ne kendisinin ne de icadının kaderini talihin ellerine bırakacak biri değildi. Bundan bir sene sonra bin sekiz yüz yetmiş yedide Bell Telephone Company kuruldu ve Alexander Graham Bell de ülkenin en zengin insanlarından biri oldu. Antonio, içinde bulunduğu zor koşullara ve yoksulluğa rağmen hala azmetmekteydi. Bu azim bir kere daha düş kırıklığına uğramasına sebep olsa da Antonio değerinin belki yıllar sonra bilineceğini ümit ederek bir kutu hazırlamıştı. Bu kutunun içine cihazının parçalarını, tüm çalışma prensipleriyle teknik özelliklerini ve çaresizlik içerisinde iyi niyetiyle yazdığı bir de mektubunu koyuyordu. Bu kutu şimdi yüz kırk beşinci Broadway, New York City adresindeki New York and Mississippi Valley Printing Company'ye, bugün bildiğimiz ismiyle Western Union şirketine gönderilecekti. Antonio'nun talihsizliği ise maalesef yine bitmeyecekti. Zira gönderisindeki maddi değeri ölçülemez parçaları ve projeyi bir daha asla geri alamamak bir yana, Antonio kısa sürede fikirlerinin de çalındığını ve iade edilmeyeceğini öğrenecekti. Bell ise sonunda kendi soy ismiyle anılan ortaklığında prestijli, zengin ve mutlu görünüyordu. Ancak gerçeğin bildiklerimizden, hatta emin olduklarımızdan çok başka olabildiğini unutmamak gereklidir. Geleceğimizin şu anki halimizden çok farklı olabileceğini de. Bu değişimin sebebi olan felek de böyledir. Evreni her saniye dağıtır ve sonra tekrar kurar. Graham Bell'i düşünürsek, kuşaklar boyunca telefonun mucidi olarak bilinmek elbette büyük bir onur ve talihti. Ancak Bell, belki bilerek belki bilmeyerek Antonio'nun ününü çalsa da kendi soy ismiyle anılan bu şirkette bile üç yıldan fazla kalamadı, ayrıldı.
Bundan daha acısı, ölümünden seneler sonra telefonun mucidi payesi kendisinden alındı ve tarihe fikir hırsızı olarak geçti.